Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner FC'yi sunar.
Maccabi Tel Aviv ve Beşiktaş 3-1 yenildi Macaristan'da oynanan maçta ama bu maç skoru ayrı olumsuz. Beşiktaş'ın içinde bulduğu 72 saat oldu. Durum ayrı sıkıntılı. Yani o 48 saatlik bir periyot var. Artık o oyunları da geride bıraktık. Ali ne diyeceksin? Hemen soru soracak.
Ilgaz Başkan çok daha tecrübeli, çok, çok, çok daha fazla benden yaşamış birisi. Canı hiç yanmaz.
Yok abi estağfurullah. Yani şöyle Beşiktaş'la alakalı. Ben hep söyledim. Yani dün akşamdan farklı bir şey söyleyemeyeceğim abi. Çünkü yeni kelime üretemem. Ortada bir durum var ve bu durumu birkaç kelimeyle özetleyebiliyorsun Beşiktaş'la alakalı. Bir, Giovanni Van Bronckhorst muhteşem sezon başlangıcından buraya getirirken hataları var mı? Kesinlikle var. Yani teknik direktörlük ve tercih hataları da var. Bunda hiçbir şey yok. Bizim defalarca bütün Beşiktaş maç sonu programlarında üçümüz yapıyoruz VOLE ekranlarında.
Evet.
Defalarca dile getirdiğimiz üzere acaba bir formasyon değişikliği, bir kurgu değişikliği Beşiktaş'ın mevcut kadrosu içerisinde daha iyi olmaz mı? Bunları hep dile getirdik, hep dile getirdik, hep dillendirdik. Yani artık aynı cümleleri kuramıyorsun. Sadece benim sorum kendi cevabımı da barındırıyor içerisinde. Tamam, Giovanni Van Bronckhorst gitsin. Bunda tamam gitsin. Peki yeni gelecek olan teknik direktör Masuaku'dan Masuaku'yu Yunanistan'dan Bilic'in West Ham'ına transfer ettiren Masuaku'ya mı dönüşecek? Veyahut da Svensson'un içinden Hilbert mi çıkacak? Yani Felix Uduokhai'den atıyorum bir Marcelo, Tosic çıkacak.
Tosic, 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 Tosic olsa yeter.
Gabriel Paulista sakatlandı. Tayyip Talha'dan veyahut da Emirhan Topçu'dan bir Vida mı çıkacak? Yani öyle ifade edelim. Josef de Souza ile Atibalaştırabilecek misin mevcut orta sahaları? Şerendur'la Musrati'yi. Hadi öyle konuşalım. Yani anlatmaya çalıştığım bu abi. Yani senin de bir tane mücevherin var. Rafa Silva. Fakat mücevheri hep yanlış kıyafetlerle kombinlemeye çalışıyorsun. Ve orada Rafa Silva'nın da değeri düşüyor. Yani yeni gelecek teknik direktörün elinde başka bir seçenek yok.
Çok güzel benzetme.
Yani dönüştüremeyecekse oyuncuları, hani bir Mandrakelik yapamayacaksa, bir Sermet Erkinlik yapamayacaksa o zaman Beşiktaş'ın oturup düşünmesi gerekiyor. Tamam, Giovanni Van Bronckhorst gitsin de sonraki yol haritasını buna göre çizmesi gerekiyor Beşiktaş'ın. Ben öyle söyleyeyim yani.
İyi anlatıyordun.
<laughs> Buyur abi.
Ya bu şimdi biz Giovanni Van Bronckhorst soru soramadım aslında.
Soru neydi soru?
Giovanni Van Bronckhorst'la ben hep Ali ile program yaparken, bir de üçümüzdeyken hep zaman verilsin.
Evet.
Çünkü kadro çok yetersiz falan dedik.
Ben de bu kafadayım.
Gerçekten öyle ama şimdi son gelinen <clears throat> kertede esas problem şurada oluyor. Bir kopuş yaşandıysa yani bu hep bizim futbolcu olmadığımız için ya da teknik direktör olmadığımız için şu cümleyle özetleriz ya, soyunma odasını kaybetmek.
Evet.
Soyunma odasını kaybetmiş gibi gözüküyor. Yani ben Svensson'dan bir Prime Valentino Rosier yaratsın değil de Svensson Onur Bulutlaşmasın hiç olmazsa diyor. Daha geriye gitmesin.
Evet.
O olmaya başladı. Oyuncular geriye gitmeye başladı ve bence simgesel bir şey. Benim tespitim şu. Ya hoca böyle durumlarda alın kardeşim size bak. Joao Mario'yu da merkezde oynattım. Sonra Salih'i de oyuna soktum. Erhan Hekimoğlu'nu da oynattım. Yani böyle kamuoyunda genel kabul görmüş ya da hocaya dayatılan bir takım şeyler var ya.
Ezberler.
Ezberler. Ya bunu oynatmıyor. Salih'i niye oynatmıyor? O kadar kötü mü kardeşim? Musrati'yi yedek bıraktı filan. Onu yapınca bu kendi doğrularına inandığından değil, kamuoyuna yanıt verme şeyi oluyor.
Ama bu da genellikle teknik direktörün sonu olur.
Sonu oluyor zaten.
Her zaman öyle olmuştur.
Sonu oldu çünkü oyuncular da bunun böyle geliştiğini hep eski futbolcular şunu diyor. Ya oyuncular çok zekidir der. Ya çünkü tek ihtisasları bu. 8 yaşından beri soyunma odası atmosferlerinde büyümüşler geneli. Ve içerideki entrika, teknik direktörlerin bakış açısı, kim oynatırsa ne yaptığı, neden oynattığı gibi şeyler, bunlara kafa yoruyorlar. Onun için de biliyorlar, yaşanmışlıkları çok fazla. Bu anlamda ben üzüldüm Giovanni Van Bronckhorst, çünkü Beşiktaş Fernando Santos'ta zaten zaman kaybetmişti maalesef. Giovanni Van Bronckhorst'ta da başlangıç muazzam iyi. Gerçekten hayal ötesi ya, 5-0 ne demek? 80 sene önce olmuş Galatasaray Beşiktaş maçında 5-0. Devamındaysa kadronun eksiklerinin bu kadar da değil tabii. Yani Ali hep söylüyor, ya bir şey yapmak lazım. Bir arabayı ittirmek, yani bir yeniden şarj etmek, yeniden bir bu üçlüye dön, bilmem neye dön. Radikal bir şey yok. Hep onun yerine bunu, bunun yerine onu oynatarak olmadı ve ben de geri adım atarak yani Giovanni maalesef diyorum şu anlamda söylüyorlar ya sürekli bize ya bu kötü teknik adam
Çok doğru tespit. Sen geri adım atmıyorsun canım. Sen destekliyorsun, o kendini destekleyecek hareketler yapmadı.
yapmadı ya. Çünkü ben gerçekten de
İnsan kendi kendini destekler her şeyden önce yani. Öyle değil mi hocam? Yani bir şey yapmalı, o Moğollar şarkısındaki gibi yapılmadı.
evet.
Yani şimdi devre arasında Salih Endur'u Tayyip Talha'ya, bir kere Tayyip Talha'yı bilgi olarak vereyim. Felix sakatlandı. Felix de sakatlandı.
Felix de sakatlandı.
Zaten Gabriel'in sakatlanması, Fenerbahçe derbisi falan artık neyin hesabını kim nasıl yapıyor bilmiyorum ama son gelen bilgileri ben sizlerle paylaşayım işte AI olarak. Bir, şu bir kendi bilgimi bir anlatayım. Ya senin böyle trollük tazminatın 15 kuruş 20 kuruş olabilir de ben söyledim dünkü programda. Berk Göl özellikle sordu. Bütün teknik heyetin. Evet dedim. Sene başından beri teknik heyetin tamamını Van Hastel ve diğerlerinin. Yani yeni gelen ekibin. Bütün o harcananlar hepsi 7'ye denk geliyor dedim. 7 milyon euro. Yoksa ben Van Bronckhorst şimdi gitmek için 7 milyon euro alma hakkı var demedim. Ya böyle bir düşmanlık yapacaksanız da biraz kaliteli yapın ya. Vallahi. Yani sizin tazminatınız 20 kuruş olabilir de adamın öyle değil işte yani. Yağız Sabuncuoğlu'nun yazdığı doğru tabii ki canım. O bireysel ayrılıkta o parayı sırf ona veriyorsun. Ben özellikle Del Bosque örneğinden yola çıktım.
Şimdi 2 aydır maaşların ödenmediği bir kulüp yönetimi söz konusu. Bir kere bu konuda son derece başarısızdır. Hangi başkan döneminde maaşlar 2 ay, 3 ay gecikiyorsa o başkan başarısızdır Beşiktaş'ta. İsmi önemli değil. İsterse Donald Trump'la Elon Musk gelsin. Onlar da 2-3 ay maaş ödemiyorsa onlar da başarısızdır. İsterse Süleyman abi zamanında ödenmemiş olsun ki o ne şartlarda ödendi, onlar duygusal Ali Ece'nin ilgi alanları. AI'dan devam edersek maaşların ödenmediği yerde hiçbir şey olmaz. Yabancı hoca falan getirip bunu böyle anlatamazsın. İbrahim Altınsay Bielsa ile görüştüğü zaman, Van Gaal'le görüştüğü zaman, yani o feda sezonu öncesinde yazın çalışırken bütün üst düzey hocalar kimin nerede neyin ödenip ödenmediğini herkes bunu biliyor. Yani sizde maaşlar ödeniyor mu? Türkiye'de maaşlar ödeniyor mu? Sizin takımda ödeniyor mu falan. Yani o yüzden sevgili Hasan Arat Başkan iyi niyetle de olsa başarısız performansından sonra bir de üzerine her kulüpte bunlar olabilir. Evet. Ama Beşiktaş'ta bunlar yani bir süre ödenmedikten sonra doğru dürüst ödenmeye başlayınca nasıl başarı geldiğini de yakın dönemde o da ayrı bir şey. Yani onu söyleyeyim. Şimdi son olarak bütün bu tartışmalarda sabahleyin artık hiçbir gönüllü bağım olmadığı için kimseyle Beşiktaş'ta görev yapan AI bir gazeteci olarak, yorumcu olarak izleyicilerimiz için sordum. Cuma günü saat 13.07'de seçime 6 ay kala popülist transfer yapmayacağız. İhtiyaç olan bölgelere kiralık öncelikli iyi gençler bakacağız dedi Hüseyin Yücel. Beşiktaş'ta Hasan Arat'ın futbol şubesindeki yerini bırakmasından sonra futbol şubesinin kağıt üzerinde başkanı fonksiyonuna geçen Hüseyin Yücel. Devre arası için çok iyi güçlü transfer hamleleri yapacağınız doğru mu? Birazdan programım var, soracaklarmış bana yazdım. Buyurun.
Hı hı.
Bizde her şey kayıtlı, banka hesapları falan filan. Seçime 6 ay kala popülist transfer yapmayacağız. İhtiyaç olan bölgede kiralık öncelikle iyi gençler bakacağız. Yani dün yapılan böyle spekülasyonda beni de içine çektiler. İşte Serdal Adalı mı daha çok para verir, Hüseyin Yücel mi verir, o mu olur, bu mu olur? Şu anda bir kere bayağı bir ortada ödenmesi gereken bir borç durumu var. Sırf teknik heyetin gönderilmesi değil, oyunculara biriken borçlar var. Sen hiçbir oyuncuya en kötüsüne bile, en kötü performans sergileyen Masuaku'suna, Onur Bulut'una, Onana'sına bile siz niye Fenerbahçe maçında bu kadar kötü oynadınız deme hakkı olmaz yöneticilerin. Taraftarlara gelirsek Necip Uysal'ı bir kere daha böyle tebrik ediyorum. Keşke Necip gibi 9999 tane daha Beşiktaşlı olsaydı. Bazıları yönetici olsaydı. Bazıları kulüp personeli olsaydı. Bazıları yedek oyuncu olsaydı, tamam o da kabul. Necip'in hatırına, tamam emeğinin hatırına. En azından dün şu Maccabi maçında yani en kötüsü bu kadar dandik Avrupa haritasında temsilcisinin yerini bulamadın bir ülkeye. Hiç puanı, hiç doğru düz bir şey yapamamış. Bir dakika düzgün oynayamamış takım UEFA Avrupa Ligi'nde.
Frankfurt'a farklı yenilirken bile bir şekilde iyi oynayan, bir şekilde isyan eden takımın hiçbir varlık gösterememesi ilk 30 dakika. Yani Rafa Silva isyan etmesi. Rafa Silva orada patladı, hani patlayıcı dribbling yaptı ya, o aynı zamanda bir de şu patlamaydı. Ben Rafa Silva'yım yeter ulan. Bu kadar dandik takıma bir tane şutumuz yok. Öyle yani aldı gitti.
30, 38 gol, 36 mıydı 30 ilk
19-20 yaşında oyuncu gibi ilk maçını ilk kez kontratağa çıkmış 19 yaşında genç forvet gibi. Portekiz'de 19 genç olmuyor. 17 yaşında genç forvet gibi.
17 yaş.
Evet.
Tabii.
Böyle aktı gitti patladı, attı tamamen. Gabriel sakatlandı.
Portekiz'de 19 yaşında takımda kaldıysa evde kaldım muamelesi yapıyorlar.
Takımın en tecrübeli. Yani.
<laughs> Hakikaten.
Yine bir takımın başka büyük kariyerli oyuncusu. Gabriel yani yerde kaldı diye adam ağlayacaktı neredeyse. Yani yine sakatlandım ve bir gün önce basın toplantısında Mert Günok'un, Gedson'un bunların böyle takıma bu kadar sahip çıkması bu bir yere kadar gider. Yani sen bunlara maaşları ödememeye devam edersen devre arasında Gedson der ki Benfica beni satmak istiyor, beni de Gedson bile onu der. Ve geriye bir tek böyle Necip kalır. O havalimanında da Necip yine hakikaten helal olsun.
Ben çok duygulandım görünce. Yani Necip'in yani abi tamam çok üzüldüm yani ben duygulandım yani bir futbol sever olarak havaalanında.
Ben duygusal değil yani AI olarak orada oynamamış oyuncu olarak inisiyatif alması, Beşiktaş'ı temsil etmesi, armayı temsil etmesi. Yani Beşiktaşlı olmak odur. Keşke bütün taraftarlar en azından o zihniyete sahip olsaydı diyeceğim ama ya taraftarın da siniri bozulmuş, psikolojisi bozulmuş kısmına da eleştiri getirmek içimden gelmiyor. Ben yorumcu olmasaydım, sade bir taraftar olsaydım rahmetli duygusal Ali Ece havalimanına giderdi. Bak tesislere kadar takip ederdim. Yapmadığımız işler değil yani zamanda. Yetenek, profesyonel olarak oyunculara karşılığını vermek artı teknik direktörlük. Üç konuda da Beşiktaş o dediğin süper başlangıçtan sonraki ya beni acaba o gece hani ertesi gün sağ olsun eşim çok böyle gentlewoman bir Galatasaraylı. Dedi ki gel gel hadi semte gidelim de sizin semte tadını çıkar dedi.
Evet sen de. Ha.
İşte orada Hüseyin Yücel'e ihtiyacı olan bir çocuktan eğitimi için siyah beyaz bileklik satıyordu.
Ha doğru.
O benim gitar. Hüseyin Yücel onu verdik. Zannettiler ki biz aşırı kankayız. Ya yok ben adamla hiç görüşmemiştim onu aldığım zaman. Ya madem hani çünkü maçtan sonraki bir açıklamasını çok beğenmiştim. Dedi ki Galatasaray'ı farklı yendik tebrik ederim ama bu galibiyet takımdaki eksikleri görmemizi engellememeli.
Evet.
Ona göre transfer çalışması yapmalıyız demişti. Sağ olsun bir kere bana bir şey sordu zaten. Gönüllülüğümden istifade etmek istedi. O bek meselesi. Onu da ne manipüle ettiler. Valla bak ben size söyleyeyim. Şuradan kurtarırsa para artı böyle yeni gönüllüler kurtarır. Çünkü Serdal Adalı da gelse, Hüseyin Yücel de başkan olsa, Fikret Orman da geri dönse, bu takım uzun vadeli kadro mühendisliğini iyi yapacak scout ekibi profesyonel şekilde kurmadıktan sonra benim iki önerim var. Nacizane, tamamen böyle objektif, yani AI öneriler. Bakınız son zamanda başarılı olan takımlar nasıl başarılı oldu? Frankfurt. Frankfurt'un bu scouting ağını kuracaksın. Yani Avrupa finali var, Şampiyonlar Ligi katılımı var. Var oğlu var değil mi Frankfurt'ta? Ne oyuncular geldi geçti yani. Kostic işte mesela Frankfurt'un efsane sol kanadı. Şimdi de Marmoush var. Var oğlu var golcüleri. Jovic'ler gitti geldi şimdi Ekitike. Biz kimdik? Marmoush, Ekitike ve Mbime mi olur?
Matanovic.
Ha, Matanovic. Sen Matanovic misin?
<laughs> Matanovic.
Ha, güzel. İşte adam buluyor devam.
İyi.
İki, Göztepe'nin yaptığı. Tamam mı? Bu aynı zamanda büyük kulüplerin de yaptığı. Bak Liverpool'un yıllar önce yaptığı o. Fenway Sports geldiği zaman tamamen profesyonel yöneticiler yaptı bütün bu kadro planlamasını. Klopp'u onlar getirdi. Klopp'a onlar çalışma imkanı sağladı. Klopp'un Arne Slot'a bu kadar iyi kadro bırakmasını sağladı. Samet Aybaba'nın açıklaması manidar. Samet Hoca diyor ki son zamanlarda son 3-4 aydır Feyyaz Uçar'la ben kararlarda pasifleştirildik diyor.
Evet, pas.
Tamam da kulübün hem Beşiktaşlar Beşiktaş yönetecek dediniz hem de böyle profesyonel olarak Samet Aybaba'yı siz aldınız oraya. Adamın hiçbir hani diyor ki bankacı Kaan Bey diyor. O Kaan Şakül'ü kastediyor. Ya o da futboldan anlayabilir falan ama yani hiç senkronize çalışılmamış. Ya sonra böyle birbirini yemeye devam edersin. Böyle berbat. Daha bu konuşma yaptığım zaman Samet Hoca daha böyle basın toplantısını yapmamıştı.
O pasifize edildiği zaman istifa etseymiş keşke.
Cumartesi yayınlanacak bu program.
Yani pasifize edildiği zaman istifa etseymiş keşke Samet Hoca da.
Ya sen de tabii bu bakış açının haklısın da herhalde bekliyor hani ona başka bir şu görevi şu görevi yapacaksın diye vaat edilmiş. Çünkü Hüseyin Yücel'in söylediği popülist transferler yapmayacağız. Serdal Adalı da diyor ki yapmayın, seçim var. Seçime kadar parayı harcamayın diyor. Doğru bir duruş olur bence. Yani çünkü devre arasında da gidip bir Ernst, bir Yusuf, bir Quaresma, bir Mario Gomez falan bulman lazım. Bunlar da şu anda 200 milyon euroya tekabül ediyordur ya o tip oyuncular. Yani maaşlarıyla beraber öyle ediyordur.
Evet. Yok ben de şimdi maça bakıyordum bir şey açıldı mı diye, daha açılmamış. Evet. Çünkü bu evet tam
Ha iddia mı oynayacaksın? Beşiktaş kazanır. Tabii.
bu tam şey böyle hani Abubakar'ın falan gol atacağı maçlar vardır ya hani böyle ha tabii şimdi yani Hatay yani böyle olur.
Ha değil mi? Doğru. <laughs> Yine böyle Ali Teker senaryoları değil mi?
Ali Teker senaryoları tabii bunlar öyledir. Hep bu şekilde de sonuçlanır ama %90.
Evet.
Ben hatta bir de acaba stoper Calvo oynayacak mı, oynayacaksa gol atar mı, açılır mı diye bakmıştım. Yoktu.
O Calvo'yu da Beşiktaş alacaktı almadı falan değil mi diyorsun?
Evet almadı. O hikaye de vardı.
İyi stoper ha Türkiye için. İyi stoper.
Evet, Türkiye için gayet iyi stoper.
Dünya Kupası falan da fena oynamadı.
Evet. Ben ilk yarı Hatay Spor bir gol bulur diyorum.
Güzel.
2.15'lik oranıyla.
Beşiktaş'ın bu savunma sıkıntıları varken özellikle.
Gabriel'in oynaması çok zor ya bu maçta.
Evet.
Ya bence bir süre çok zor.
Felix de sakatlanmış.
Felix de yani Tayyip Talha, Emirhan oynayacak. İkisi de hamle stoperi. İkisi de yedek başladı sezona.
Evet.
Doğru, çok doğru tespit.
İlk yarı Hatayspor bir gol atar diyorum.
Ben yine de Beşiktaş yener ya. Hani ya gönül demeyelim de.
Şeyini istemiyorsun tabii, ne derler.
Ne istemiyorum?
Karşını almak derler ya Beşiktaş.
Yok canım.
Yok şey anlamda bahiste karşını almak.
Daha ne kadar karşıma alayım ya. Yok.
Öyle tabir olur ya.
Yok ya öyle değil. Ben illa iddiada bulunacaksam öyle ya.
Ben şeye bakıyorum. Bana da Hatayspor yenilmez gibi geliyor.
Ya ben 500 lira, 1000 lira veririm Beşiktaş kazansın. Gönlümden koptu yani.
Ya Hatayspor yenilmez diyorum ben de.
Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner, Bilyoner FC'yi sundu.